Herkesin hafta boyu delirerek beklediği o an geldi. Değerli fikirlerimin yeni bölümündeyiz. Bu muyuz? Kanuni gibi. Ne? Bir dur bakalım. <laughs> Ay ben bu insanı düşüneceğim şimdi bir hafta. Ekonomist. Bu bölümde mercimek çorbası deneyeceğime dair söz vermiştim. Neyden bahsettiğimi bilmeyenler gitsin bir önceki videoyu izlesin. Sonra gelsin. Bana niye bunu yapmadın diye sorsun. Önce bir gitsin izlesin. Birkaç yere sordum ben. Arkadaşlar söylemiyorlar un koyup koymadıklarını. Anlamadım. Bu arada biri bana şöyle bir şey yazmış. Un koydukları zaman daha az mercimek koyuyorlarmış. Bu da aslında bir tık hayırsızlıkmış. Okan Bayülgen haklıymış ya. Ben nereden bilebilirdim ki hayatımın bir gününde bir video çekeceğim ve o videoya başlarken Okan Bayülgen Bey özür dilerim diyeceğim. Hayatın insanı nereye getireceği hiç belli olmuyor gerçekten. Neyse şuna karar verdim. Evde yapacağım. Buna özel video çekeceğim. Önemli bir içerik çünkü. Ve size aradaki farkı söyleyeceğim. Birçok insan da tat olarak da biliyormuş bu arada farkı aslında. Ben yine de söyleyeceğim. Mutlaka bilmeyen vardır herhalde. Tek miyim ya? Bu kadar mı tatsız damaksız olur bir insan? Bu ne ya? Benim hiç gurme şeylerim yok mu? Hiç rafine zevklerim yok mu benim ya? Ben ne bulsam yiyor muyum işini ne var bunda diye düşünmeden? Kendimi kınıyorum. Her videoya kendime dair bir şey anlatarak başlayacağımı söylemiştim. Burcum Boğa, yükselenim İkizler, Ay burcum Kova. Ne? Her seferinde uzun uzun hayatımı mı anlatacağım? Astrolojiyle ilgilenen kim varsa bana acilen önümüzdeki 6-7 ay içinde ne yaşayacağımı söylerse çok sevinirim. Özrümü diledim, kendimi anlattım, vaadimi verdim. Çok kıymetli gündemimize geçiş yapıyoruz. Yine neler neler. Victoria's Secret şovu yapıldı. Anlamadım ben neden? Kasım'da mıyız biz? Neyiz? Ekim'deyiz. Niye Ekim'de Victoria's Secret Show yapıldı ya? Yılbaşı şey değil mi bu? İnanılmaz güzel gözüküyorlardı bu arada. Hepsi birbirinden. Şuraya bakın. Nereye koyacağımı bilemedim editte. Şuraya bakın. Nasıl güzeller. Beni de davet ettiler bu arada tabii ki. Büyük bir star, ünlü düşünür, içerik üreticisi, influencer, YouTuber, şarkıcı. Ben müsait değildim. Düğüne gideceğim için şey yapamadım. Beni tanımayanlar için hemen flash bir bilgi. Ben çok sık düğüne giderim. Eğer bu bilgi sizde yoksa beni takip etmiyorsunuzdur demektir Instagram'dan. Şimdi bir 5 saniye durup Instagram'dan beni takip etmenizi bekliyorum. Ben zaten aşil tendonum kopmasa mankendim de. <laughs> Aşil tendon muydu o erkeklerin futbolcu olamama şeyi? Bunu çok gülmüştüm bu arada TikTok'ta gördüğümde. Bana ait bir şey değildir. TikTok'tan çaldım. Bella Hadid'in saçlarından emin değilim. Evet, Bella Hadid'e laf ettim.
Ne var? Bak benim saçıma. <laughs> Nasıl güzel. Arkadaşlar bu saça şekil verme işini nasıl yapıyorsunuz? Ben çok zorlanıyorum. Şu saç var ya bak şu. Bunu toplamam ne kadar sürdü biliyor musunuz? 43 dakika. Abartısız şakasız. Varsa aranızda gönüllü her gün gelsin benim saçımı yapsın. Nasıl? Ne karşılığında? Teşekkür ederim ben de. Bence çok iyi fikir bu arada. Victoria's Secret defilesinin de en iyi yürüyeni kimdir biliyor musunuz? Rihanna. Tüm modellerden özür dilerim. Ama o nasıl bir aura, o nasıl bir yürümek? O videoyu her gördüğümde, her denk geldiğimde en az 5 kere izliyorum, kapatamıyorum. Benim gibi Rihanna'yı izleyenler yorumlara yazsın. Rihanna izliyorum yazın. Harika bir idol bu arada Rihanna. Çalışmamak için kabile yaptı kendine. İşte budur. Çalışmamak için bahane aradığınızda doğurun. Oh, 2-3 tane şarkı çıkarsın diye bekliyoruz yıllardır. Önce dedi ki başka bir şeylerle oyalayayım dedi. Rujmuş falan. Dudağımda var bu arada. <laughs> Reklam. Rujmuş, işte iç çamaşırı. Neler neler yaptı. Yeter ki müzik yapmasın. Bıkmış yılmış kadın ya. Bu da kafa demiş. Kafam şişti demiş. Sürekli vır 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 müzik. Yatıp kalkıp çocuk yapıyor. Bakkala gitmek gibi doğuruyor. Hala bakkal diyorum ben. Helal olsun bu arada Rihanna. Konu nasıl buraya geldi ya? Ne diyordum ben? Victoria's Secret. Bu arada evet tamam, beden algısı. Orada farklı bir şey yansıtılıyor. Algılarla oynanıyor. Body shaming'e hayır. Ama şimdi onları görünce de bu muyuz? Bu muyuz? Üzülmüyoruz bu arada. Herkes kendine olduğu gibi sevsin, barışın kendinizle. Neyse. Fiziksel şeylere girmek istemem yani. Kimsenin fizikseli kimseyi ilgilendirmez de. Bir can sıkıyorlar yani ya. Ne bu güzellik. Şarkıcılar da yürümüş, ben anlamadım. Bu ne ya, ele düştü mankenlik. <laughs> Herkes çıkıp yürüyecek mi böyle? Ben de yürüyeyim o zaman. Ne var? Benim de birçok kimliğim var. Ne kadar ünlüyüm. Biri bana podyum yapsın, ben yürüyeceğim. Okul önünde falan kırmızı halılar oluyor bazen. Varsa okulunuzda kırmızı halı beni çağırın, ben yürüyeceğim. Ofise girişte falan varsa çağırın. Yürüye yürüye gireceğim ofislere. Çıkacağım sonra da. Bunlar sizde varsa bana DM. Abone de olun ama. Amerikalı rapçi. Bu arada bugün fark ettiyseniz ne kadar uluslararasıyım. Sırf Türkiye mi sandınız? Ben dünya insanıyım. Dünya vatandaşıyım. Amerikalı rapçi Azelia Banks sosyal medya hesabında içtiği ayranı paylaşıp bu içtiğim en iyi şey demiş. Abla sen mis ayranı nereden buldun? <laughs> Amerika'da var mı ya bunlar? Aa, mis ayran. Bir markete ait bir ayran değil mi bu? Ay mis ayran da dedik. Reklam mı bu, ne ya? YouTube'da var mı bunlar? Bilmiyorum. Reklam. Beğendin demek. Beğenirsin tabii. Ayrandan iyisi var. Sen bir de Özelhisar içsen var ya delirirsin. Aklın şaşar. Of canım ne kadar ayran çekti ya şu anda. Ağzım sulandı. Ama oraya kadar gelmezse şaşırdım ya. Neleriniz var ya sizin böyle? Her şey geliyor mu size böyle? Biz sizinkileri bulamıyoruz buralarda. <laughs> Sen bir de döner yesen var ya Azelia Banks. O ayranın son yudumuyla dönerin son lokmasını denk getirsen var ya.
Mest olursun, ben sana diyeyim. O bütün içindeki öfke, Nicki Minaj'la kavgalar, bunların hepsi biter. Hayatın değişir. Azelia Banks, kanalıma abone ol, videoyu like'la, yorum yap, paylaş, Türkiye'ye gel, ayran iç, döner ye. Benden öneridir. Burcu Yener'in önerisi ise rahatça yapabilirsin. Bu da aklında bulunsun. Milano-Londra uçağında bir yolcu pasaportunu yedi. Ne? Pasaportunu yiyen yolcu acil iniş yapılarak uçaktan atıldı. Nasıl yani? Ama bir dakika, nasıl atıldığı yere nasıl girdi? Yok ki pasaportu, yemiş. Yemiş adam. Oturmuş pasaportunu yemiş. Nasıl girecek şimdi o ülkeye? Hayır bir de hadi bir de bıraktım bir ülkede. Ülkesine de dönemez. Evine dönemez bu insan. Aa, neden yedi ki acaba? Uçakta vermezsen hiç yemek, hiç yiyecek bir şey vermezsen yer. Adam acıkmış, pasaportunu yemiş, ne yapsın? Canı mı çek? Canı çekmiş. Size ne? Uçağa ne bundan? Aa, bir zarar yok ki. Ay, bunun özel ilgisi, rafine bir zevki miymiş pasaport yemek? Diğer insanların pasaportuna mı saldırmış? Tutamamışlar mı? Yemeye mi çalışmış bütün pasaportları uçaktaki? Doyurmuş karnına oturuyor. Size ne zararı var? Siz niye bu kadar olay yapıyorsunuz ya? Bu kadar abartmayın. Abartmayın. Girsin gitsin sınır kapısına, pasaport istesinler. Ben yedim ya desin. Giremesin. O düşünsün artık. Ben size diyeyim, bunu atmışlar izbe bir yere. Havaalanına bile inmemişler. Çekmişler yolun kenarına, yakmışlar dörtleri. Atmışlar bunu uçaktan, yollarına devam etmişler. Ay nerede şu an acaba? Ne yapıyor acaba şu an? Ay ben bu insanı düşüneceğim şimdi bir hafta. Bu insan iyi mi? Yardımcı olsanıza uçaktan atacağınıza. Ay saçım gözüme girdi. Bunlar hep nazar. Görüyor musunuz her yerim nasıl sivilce? Niye? Nazar çünkü. YouTube'daki rakiplerim beni nazarla yenmeye çalışıyorlar. İnanılmaz bir haberdi bu arada. Her haftadan böyle bir performans bekliyorum. Ben acaba hayatımı bu insanı bulmaya mı adasam? Size bir şey diyeyim mi? Belki de vizesi bitmişti, giremeyecekti. Ama yo, çıkarken de o zaman sorun olur. İşin üzücü tarafı ne biliyor musunuz? Ben hep vize falan düşünüyorum da bu insan belki de yabancı. Vize derdi falan yok ki. Ay. Sen eğer böyle vize derdin yoksa sana ne oluyor yiyorsun pasaportunu? Biz yiyelim pasaportumuzu. Yemeyelim de. Kimseye örnek şey değildir bu. Ne bileyim, neyse ne ya. Ne diyeceğimizi düşünür olduk sürekli. Türkiye'de en lüks restoranlar arasında gösterilen Çırağan Sarayı'ndaki fiyat listesi. Bir bardak çay 240 TL, Türk kahvesi 250 TL, Americano 300 TL. Bence iyi. İyi geldi bana. İyi değil mi? Çok mu? Az. Az az. Çok. Şu yanda bir kafeye gitsen zaten Americano 200 lira. Yapmışlar apartman dairesinin alt katına. Kesmişler kolonları. Masalar sandalyeler kaldırımda.
Kaldırımlar yıkık dökük. Sen oturuyorsun sandalyede, şangır şungur masa sallanıyor, sandalye sallanıyor, kahveler dökülüyor orada bir de 200 TL verdiğin. Yok neymiş? Sakallı barista kuğu çizmiş kahveme. Hadi be. Bir de masalar dip dibe. Sen ne konuşuyorsan diğer masanın içinde, diğerinde saraydasın. Sarayda oturuyorsun, deniz kenarı püfür püfür. Siz şimdi kahvenizi 100 lira farkla sarayda içmek istemez misiniz? Saray. Saray. Kanuni gibi. Bana çok iyi geldi valla. Gidelim içelim. Belki de çoktur biliyor musunuz? Ben her şeye bir kere 1000 lira ödüyorum. Bir kahveye bu arada 300 lira vermek çok mu? Çok. Kahve dediğin nedir? 20 TL. 30 olsun. 50. Ama şu anda işte o dediğim kıçkırık yerlerde 200 ise 300 çok iyi. Mrbeast 2843 gün yani 7 yıl 9 ay boyunca kanalına abone olduğunu kanıtlayan bir abonesine 2843 dolar verdi. 2843 dolar ne ya Mrbeast? Millete dağıtıyorsun 10 milyon 5 milyon ada verdin birine ada. 2000 dolar ne ya? Bu yaptığın gün kadar ben sana 1000 dolar veriyorum de. 2843 çarpı 1000 dolar ver. Çarpamıyorum işte. Bu arada Mrbeast'e helal olsun. 30 yaşından önce tek başına kendi başarısıyla milyarder olan tek insan galiba şu an şeydeki sanırım. Diğer herkes aileden. Baba sağ olsun, annem sağ olsun. Dedemden kaldı, anneannem verdi. İşte bir şirket almışlar oradan. Yürütmeye çalışıyorlar. Şirketlerin durumu ortada. Ben de bundan 7 yıl sonra kanalıma 7 yıl boyunca abone olduğunu kanıtlayan birine ne vereyim? 100 lira veririm. 100 lira size bir şey değil mi? 7 yıla 100 lira bugünün 10 kuruşu olur zaten. Çok az oldu, tamam. Birlikte video çekeriz. <laughs> Başka ne verebilirim? Ben nasıl vereyim arkadaşlar 2843 dolar? Milyarder diyorum bu insan. Dolar milyarderi. Dolar kaç olmuş? Herhalde 83 oldu. Çarp bakayım 2800 ile. Çarpamam ben. Bayağı ediyor bence. 100 bin falan ediyordur herhalde 2800. 100 bin ben nasıl vereyim arkadaşlar? Ben nasıl geçineceğim? Ben taş mı yiyeyim? Mercimek çorbası alamadım videoda çekmek için. <laughs> Açız. <laughs> Bu da can. İzlenme için bu kadarını da yapamam arkadaşlar. Ama ne verebilirim? Sarılırım. İşte bir gün, hep bir günümüzü birlikte geçiririz. Onu bir videoya çeviririz. Çok orijinal bir fikir. Fanımla bir gün geçirdim. Hiç yapılmadı. Ben hiç duymadım bu arada. İlk kez birlikte yapmış oluruz. Böyle. Daha ne olsun ya? Burcu Yener'le bir gün. Bir insan hayattan daha ne isteyebilir arkadaşlar? Parayla bazı şeyleri satın alamazsınız. Para o kadar da önemli bir şey, o kadar da öncelikli bir şey değil. Boş verin. Ben para vermem kimseye. Bunu yakıştıramam. Para sadaka gibi. Madem beni takip ediyorsun al hadi. Bu ne ya? Mrbeast. Kaba.
Kabasın. Kibirli bir hareket. Bu arada Mrbeast kadar para dağıtmaya aşık bir insan ben görmedim. Helal sana. İnşallah daha da çok paran olur. Şanlıurfa'da 3000 yıllık kamusal yapı bulunmuş. Bakın 8600 yıllık ekmekten 3000 yıllık kamusal yapı. Bütün gündemi ben belirliyorum. Bilmiyorum farkında mısınız? Gündem buradan çıkıyor. Burcu Yener'den değerli fikirlerim. Takip etmeyenin kaybına bakar mısınız? Sonraki hafta ne olacağını bilmiyorlar. Biz biliyoruz. Şu konuştuğum şeylerle ilgili birkaç şey daha olacak. Kamusal yapı derken alışveriş merkezi mi bulunmuş? Kamusal yapı ne demek ya? Kamu, insan, halk, kamu. Yanlış mıyım? Yapı, yapı. Ne yapıyordunuz 3000 yıl önce kamusal yapıda ya? Ne işiniz var 3000 yıl önce kamusal yapıda? 3000 o kadar da şey değil ya. 3000'de kamusal yapı olur. Alışveriş merkezine gidiyorlar mesela Urfa'da 3000 yıl önce. Ne satılıyor olabilir? İsot. Ağzı açık. Bu arada benim anne tarafım Urfalı. Urfa'ya kucak dolusu sevgiler. <laughs> Bak bir yarı Şanlıurfalı olarak gönül rahatlığıyla size şunu söyleyebilirim ki medeniyet Urfa'da başlamış, Urfa'da ilerlemiş ve 3000 yıl önce olduğu yerde kalmış. Yeter demişler, biz medeni medeni geliştik. Daha da gelişmeyelim artık demişler. Daha da gelişelim istiyorsanız. Hayata farklı yerden de bakalım. Empati falan yapalım isterseniz. Yok artık ya. Yok insanca konuşalım. İnsan dilinden anlayalım. İnsanı anlamaya çalışalım falan. Yuh. Biz 3000 önce kamusal yapımızı yaptık kardeşim. <laughs> Biz insanlığı başlattık kardeşim. Daha fazla bizden artık. Urfa bu arada çok güzel bir şehir. Gitmenizi öneririm. Tekirdağ'da bir vatandaş kendi selasını okutmuş. Nasıl, ölmüş mü? Canım çok sıkkındı. <laughs> Hiç aklıma nasıl gelmez ya? Ama böyle şey yapabiliyor muyuz ki? Camiye gidip bugün ne olur bana bir sela oku. Şöyle bir temizlesin beni, enerjimi temizlesin falan diyebiliyor muyuz bunu? İşe yarıyor mu? Yaradı mı acaba? Nasıl canın? Şu an canı nasıl beyefendi? Canınız iyi mi? Canı iyiyse okutalım biz de ya. Ama kötü enerji de çekiyorsun bir yandan ki. İnsan kendi selasını okutur mu ya? Bir dur bakalım. <laughs> Acele etmiş. Hiç aklıma gelmemişti bu arada. Ben canım sıkkınken mal gibi yatıyorum sabahtan akşama kadar. Boş boş dizi izliyorum. Ay dizi demişken bir Türk dizileri izliyorum. Arkadaşlar bu sene televizyon var ya, çıldırmış. Kızılcık Şerbeti'ni ben bırakmadım. Tamam mı? Şu anda Türkiye'de Kızılcık Şerbeti'ni sadece Feyza Civelek ve ben izliyoruz büyük ihtimalle. Bırakamıyorum. Çok merak ediyorum. Daha nasıl farklı bir yere gidecek, daha ne olacak artık diye merakla bekliyorum. O yüzden bırakamıyorum. Kıskanmak çok beğendim. Mehmet Günsür'ü zaten ben izlerim. Tamam mı? Evet şekilciyim. Ne var? Mehmet Günsür'ü ben izlerim yani. Herkes çok iyi bu arada. Selahattin Paşalı'yı da Hafsa Nur ne kadar güzel bir kız. Ben çok beğendim. Dizi çok güzel gidiyor bence. Hızlı hızlı da akıyor. Hoşuma gitti bayağı. Veliaht izliyorum. Arkadaşlar ben neler izliyorum ya. Çarpıntı izliyorum. Ben Leman izliyorum. Bence çok iyi gidiyor diziler.
Ya da benim çok fazla boş vaktim <laughs> var. Dizileri tebrik ederim. Ben ne diyordum ya? Konum neydi acaba? Aha, kendi selasını okutan vatandaş. Ben canım sıkkınken yatarım mal gibi. Ne kadar param varsa hepsini mal gibi gider alışverişe yatırırım. Ve hep aldığım şeyler de ne olur biliyor musunuz? Tişört, hello falan yazıyor. Hiç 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 giymeyeceğim ömrü hayatımda çirkin bir kazak. Benim can sıkkınlıklarım aptallıkla sonuçlanıyor genelde. Burada zekice bir hareket gördüm ben. Nereden aklına geldi abi, helal bu arada. Ben hiç selamı, anneannemin dua okutmuşluğum vardır. Anneanne beni bir oku be. Yoktur bu arada, video için söyledim ama bazen okur anneanne. Kendi kendine dua edersin. İyi gelir. Neden olmasın? Ya da bir şarkı açarsın. Şöyle bir Ebru Gündeş falan açarsın. Bu aralar <laughs> diye başlar o. Oh oku be abla dersin. Bambaşka bir yere götürür seni. Sela okutmak çok iddialı ve çok farklı bir hareket. Farklılık beni çok çekti kendine. Araştırmaya göre insanların en pişman olduğu 3 şey. Aileyle daha fazla vakit geçirmemek, çok çalışmak, daha fazla seyahat etmemiş olmak. Ekonomist. Google'a girip şey mi yazdı? İnsanların en pişman olacağı 3 şey. Enter. En başta çık, o ne diyor sonuçları? Bu mu ya pişmanlık? Bu kadar klişe bir sonuç çıkabilir mi? Ben size söylerdim. Bunlardır herhalde insanların en büyük pişmanlıkları. Bunun için bir araştırma mı yaptınız? Ay bu bilim insanları. <laughs> Yine konu döndü dolaştı bilim insanlarına geldi. Araştırılacak şey bu mu gerçekten ya? Çıkın mesela şunu araştırın. Ben çok merak ediyorum. Bodrum'da lahmacun 10 milyar. Bu her yaz bir şey oluyor ya. Bodrum'da o sıcakta kaç insan lahmacun yiyor ki ya? Ben bunu çok merak ediyorum. Bu kimin derdi? Kim yiyor bu lahmacunu? Ne kadar faydalı bir sonuç verir biliyor musunuz? İnsanların en pişman olduğu 3 şey ailesiyle vakit geçirememekmiş. Hadi ya, bunun için 2-3 tane dizi izlesen yeter zaten, anlardın diziden. Veliaht'a bak ne diyor. <laughs> İyice anneannem gibi oldum. Çok çalışmak nereden geliyor? Teoman söylemiştir. Ekonomist zaten sonuçları o ne diyordan aldığı için Google'dan falan. Yazmış oraya en pişman olan şey Teoman'ın milyonlarca açıklaması olduğu için bu konuyu işlemiştik. Oradan çıkmış çok çalışmak, çok çalışmak yazıp devam etmişler. Ben size asıl pişmanlıkları sayayım biraz. Bundan 8-10 yıl önce dolar almamak, euro almamak, altın almamak. Altına ne oluyor? Altın dur! <laughs> Bitcoin almamak ya da çok beğendiğim bir kıyafeti neyse ya bulurum sonra aynısından deyip almamak. Bulamazsın çünkü hiçbir zaman. İşte size pişmanlık. Şu anda yaşadığım bir pişmanlıktan bahsetmek isterim. Buz gibi bir hamburger yedim bugün. Yok yere kalori. Ben 2 gün önce Canım çıkana kadar spor yapmışım. Gözlerim dolu dolu. Gittik hamburger yedik. Ne için? Hiç. Keyif mi aldım? Yo. Siz ben keyif mi alıyorum sanıyorsunuz bundan? <laughs> Yanlış anlamayın. Normalde hamburger yemekten asla pişman olmam. Kiloysa da kilo. Alırız kardeşim. Veririz gerekirse. Vermezsem de vermem. Hesap mı vereceğim? Canım çekmiş yemişim. En azından pasaport mu yiyorum ben? Birine bir zararım mı var? Hamburger yemişim. Size ne? Sizlik hiçbir şey yok bu arada, yanlış anlamayın. Kavgam kendimle. Bir pişmanlık daha. Hiç böyle görüşmediğin, tanıdığın bir arkadaşın vardın. Eskilerden gelen. Ay mutlaka görüşelim, mutlaka görüşelim. Bildiniz zaten o şeyi. Sonra bir gün bir gaza gelirsin. Hadi be görüşelim falan dersin. Görüşürsün. Sonra anlarsın neden görüşmediğinizi. Konuşacak hiçbir şeyiniz yok. Aptal aptal konuşur. Ya kendini çok işinde över. Ay şuralara geldim de bunu yaptım da bilmem ne. Ya evliliğini çok över ya kendini ay sus artık falan dersin ya. İyi, en başarılı her şey sensin. Tamam. Ben çöpüm. Tamam, rahatladın mı? Kalkalım o zaman. İşte pişmanlık. Eskide bıraktığınız arkadaşlarınızı eskide bırakın. Daha sayayım mı pişmanlık? Ay yeter ya, içim şişti pişmanlık, üzüntü, üf. Biraz güzel şeylerden bahsedelim. Darphane bu yıl 25 kuruş basmamış. Bakın ne dedim size? Gündemi kim belirliyor? Peki o benim bahsettiğim bunu yapmayalım, onun yerine bunu harcayacağınız parayı bana verin, ben bir çizme alayım şeyimiz geçerli mi? Birileri bana haber verirse sevinirim Darphane'den. Darphane lütfen kanalıma abone ol, videomu beğen, yorum yap, beni ara. İsterseniz bana direkt çizme de alabilirsiniz. 25 kuruşlardan çizme yapsanız ya bana. Aa! Ay çok ağır olur ama. Taşıyamam ben onu. <laughs> Ama farklı bir tasarım olabilir. Düşünün biraz. Bekliyorum. En çok beni ilgilendiren haber geliyor. Düğün bağımlısı olduğumu söylemiştim. Hayatım düğünlerde geçiyor. Artık düğünlerde takılan takı gümüş olmuş. Ama biz ne dedik az önce? Altın, dur. Ben ayda 3 düğüne giden bir insan olarak nefes alamaz haldeyim. Bu arada düğünlere dair bir şarkım da var tabii ki. Şimdi Instagram'a gidip düğün şarkımı izlemenizi bekliyorum. Bu sırada Instagram'dan da beni takip edin. Bu arada evlenene evlenene. Artık şeyin bile önemi kalmamış, ben size diyeyim. Seviyor muyuz birbirimizi? Mutlu muyuz? Bilmem ne. Hiç önemi yok. Evlenelim yeter. Nefes alan evleniyor. Nasıl geldi konu buralara anlamadım. Arkadaş dedik bu insanlara. Yıllarımızı verdik. Tutturdular evleneceğiz. Evlenin. Ama niye yani? Yeter artık. Burama kadar düğün oldum ben ya. Düğün içindeyim. Çağırmayın beni artık. Bakın öğrendim de gümüş takılıyormuş. Vallahi gümüş takarım. <laughs> Ona göre çağırın. Herkes bilsin. Kimseden gizleyecek saklayacak halim yok. Taktıktan sonra görüyorsunuz zaten. Yazıyoruz oraya ismimizi. Bu olay da bana çok kötü geliyor ya. Takmışız orada bir şey, bir de isim yazıyoruz. Ay çok kötü bir şey. Utanıyor insan gram taktığını <laughs> söylemeye. Bu videodan sonra arkadaşım kalmayacak galiba. <laughs> Arkadaşlarım, Şaka. Tamam ya, çağırın. Çağırın beni. Çağırın, gelirim. Ben vallahi zaten bağımlıyım. Bırakamam ki. Gelinle damat giriyor ya içeri. Böyle aşırı gerginler. Gülmeye çalışıyorlar ama yürüyorlar oradan falan. Herkes bize bakıyor. Ne yapacağız şu an? El ele tutuşabilecek miyiz diye <laughs> panik halde geliyorlar içeri falan. Bütün aileler bizi izliyor. O ilk danstaki o gerginlik. Onlar böyle dans etmeye çalışıyorlar orada. Bir şeyler konuşmaya çalışıyorlar ki kafaları dağılsın. Herkesin onlara baktığını <laughs> fark etmesinler diye. Ay, gülümsemeye çalışmaktan yanakları titriyor. Böyle böyle <laughs> dans ediyorlar. Ben o gerginlikten besleniyorum. Ama tatlısınız kız. Seviyorum arkadaşlarımı. Hepiniz çok mutlu olun inşallah. Daha da evlenmeyin yeter. Sonra ordövr tabağım geliyor önüme. Haydarim yaprak sarması. Beef stroganoff'umuz geliyor. Hiç de sevmem bu arada. Hiç daha bir tane düğünde ana yemek yemişliğim yok. <laughs> Halayda yokum bu arada. Bu kadar düğüne gittin hiç halay çekmedin mi diye sorun bana. Bir kere çekmişliğim yok. Yapamıyorum. Ben topukluyla zor yürüyorum zaten. Bir de halay mı çekeceğim? Ama halay izlemeyi çok severim. Özellikle o halay başı olmak isteyen insanlar arasındaki yarış. Böyle bir ilk başta herkes kibarca yavaş yavaş dönerken sonra bir anda o gaza <laughs> geliş. Herkesin kendini kaybetmesiyle oluşan o climax gibi bir ortam. Onun bağımlısıyım. Onu izlemeye bayılırım. Ben bir de neyi çok severim biliyor musunuz? Halay çekilirken bir bakarsınız salonun başka bir köşesinde 4-5 kişilik bir ekip çıkmış halay çekiyorlar. Böyle bir onlara gönderme gibi. Hani siz orada 1000 kişiyle çekseniz ne olur? Biz burada halayın kralını çekiyoruz. Orada bir şovlarını yapıyorlar falan ya, ben işte o rekabete bayılıyorum. O büyük halaydan onlara bakanlar oluyor. Bunlar ne sanıyor kendini? Biz burada saatlerimizi verdik, kanter içinde kaldık bu halayı halay edeceğiz diye derken onlar orada böyle havalı havalı 4-5 kişi de rahat hareket ettiği için daha iyi yapıyorlar gibi gözüküyor. Onlar orada bir kıskanıyor falan. Sonra zaten halay biter. Bu arada o yan halayı kimin çıkaracağını tahmin etmeye bayılırım. Salonu şöyle bir süzerim her gittiğim düğünde. Ana halayda halay başı kim olur? Halay başı adayları kimlerdir? Yan halayı kim başlatır? Ben bunu tahmin etmeye bayılırım ve genelde de tahminlerim tutar. Uzmanız herhalde. Siz beni ne sanıyorsunuz? Ben düğüne gidip orada oturup ha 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 eğlenip dönüyorum mu sanıyorsunuz? Ben oradan sosyal bir analiz, işte araştırma, ekonomist, işte araştırma. Düğünde yan halayı kim başlatır? Hadi bul bakayım sonucunu. Burcu Yener bulur. Yerli yapay zeka sunuldu. Ben bu arada Twitter'da çok komik şeyler gördüm. Evet, Twitter, X değil. Tamam. Elon Musk. Bu videoda da ismini geçirmeden bitirmek istemedim. Twitter'da çok komik şeyler yazmışlardı. Ben denemedim ya. Deneyeceğim ama. Kumruyu deniyorum. Neden ismi Kumru bu arada? İzmirliler de söyleyebilsin diye mi?
<laughs> Ay çok kötü bir şakaydı. Bir sonraki videoda Kumru'yla sohbet. Arkadaşlar bir haftamızın daha sonuna geldik. Yine neler oldu, neler bitti hepsini çok değerli fikirlerimle birlikte harika bir şekilde analiz ettik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı. Ay bu sefer hiç soru sormadım size. Siz ne yapardınız demedim. Siz yine de yazın ben böyle yapardım diye. Haftaya görüşürüz.